Of, nereye koydum ben bunu?
Kerim Bey, benimle konuşmak istemişsiniz.
Gel Nesrin otur. Ne o? İyi görünmüyorsun.
Bugün eski mahalleme gittim de.
Niye böyle bir şey yaptın Nesrin?
Çocukluk arkadaşım Zeynep pek iyi değil. Onu görmeye gitmiştim.
Cem'le Akif oradayken oraya gitmen hiç doğru değil.
Zaten Cem'le karşılaştım.
Sana bir şey yapmadı değil mi?
Hayır, onun tek derdi para. Tutturdu bana illa maaşını vereceksin diyor.
Ahlaksız herif. Yani Hikmet gibi bir adamın nasıl böyle bir oğlu olabiliyor inanmıyorum gerçekten.
Biliyor musunuz? Bugün bir kez daha Allah'a şükrettim. Burada kaldığım için ve hayatımda sizin gibi güvenilir bir insan olduğu için.
Nesrin, ben annenle senin rahat etmen için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ayrıca sen istemedikçe buradan seni kimse gönderemez. Bunu sakın unutma. Çünkü ben senin kendini burada güvende hissettiğini biliyorum.
Aslında bunun evle pek bir alakası yok. Ben sizin yanınızda kendimi güvende hissediyorum.
Nesrin, seninle konuşmak istememin nedeni Akif. Adam buraya gelmiş ve kapının önünde birlikte konuşmuşsunuz.
Evet.
Ne konuştunuz? Nesrin, benim bunu bilmem gerekiyor. Bak ailem burada yaşıyor. Anladığım kadarıyla adam hiç normal bir adam değil. Hem seni hem de ailemi tehlikeye atamam. O yüzden bu herif burada dolaşmaya devam ederse polis çağırmak zorunda kalacağım.
Beni bir daha asla rahatsız etmeyecek. Kendisiyle konuştum. Onu kesinlikle istemediğimi söyledim. Hatta bugün kahvenin önünden geçiyordum. O da oradaydı. Yanıma bile gelmedi. Şey, Kerim Bey, Akif'le konuştuğumu size Mehmet mi söyledi?
Evet ama zaten kamera kayıtları düzenli olarak Ali'ye gönderiliyor.
Doğru.
Sence bu adamın bu kadar kolay pes etmesi tuhaf değil mi?
Bence başının belaya gireceğini anladığı için vazgeçmek zorunda kaldı. Şey Kerim Bey, eğer başka bir şey yoksa ben...
Yok hayır.
Kerim Bey, içecek bir şey ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Peki.
Allah'ım ben neler düşünüyorum ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.